Hazal Çağlar. Güzel oyuncu dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul'da dünyaya geldi. bir yetmiş boyundaki oyuncunun kilosu elli beştir. Akrep burcu olan oyuncunun gözleri ise kahverengidir. Sosyal medya fenomeni olarak tanınan genç oyuncu No on Stüdyo temel oyunculuk eğitimi aldı. Oyunculuğa yönelmesinin ardından kendini geliştirmek için Metin Balekoğlu'ndan kamera önü oyunculuk eğitimi aldı. Beykent Üniversitesi Oyunculuk Bölümü mezunu olan Çağlar İstanbul Üniversitesi'nin İşletme Fakültesinde lisans eğitimi görmektedir. Fanatik Galatasaray taraftarı olduğu bilinen Hazal Çağlar, bir süre Galatasaray T V'de sunuculuk görevini üstlenmiştir. Buradaki deneyiminin ardından ise Burak Öksüzoğlu'nun Konu Sen Olunca isimli video klibinde yer almıştır. Profesyonel anlamda ilk oyunculuk deneyimini iki bin yirmi yılında Aile Hükümeti adlı sinema filmi ile yaşayan güzel oyuncu, şimdilerde ise T R T bir ekranlarında yayınlanmakta olan Gönül Dağı adlı dizide Asuman karakterine hayat veriyor.